Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde kolay bir ikram tarifimiz var. Anasonlu simit nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemeye bir göz atalım. Bir paket margarin, üç çorba kaşığı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı anason, bir adet yumurta sarısı, bir fiske tuz, bir paket kabartma tozu ve alabildiği kadar un. Üzeri için bir çay bardağı susam ve bir adet yumurta beyazı. Artık gerekli malzemeyi biliyoruz. Anasonlu simidi yapmamamız için bir sebep yok. Hemen yapımına geçelim. Bir paket margarinimizi atıyoruz. Üzerine üç çorba kaşığı pudra şekerini ilave ediyoruz. Ve bir yumurtanın sarısını katacağız. Şöyle ayıralım. Bir fiske tuz. Önce bir parmak uçlarımızla malzemeyi yedirelim. Malzemelerimiz biraz karıştı. Şimdi başrol oyuncumuz anasonu ilave ediyoruz. Biraz da şöyle anasonla alt üst ettikten sonra artık unumuzu eklemeye başlıyoruz. Tabii ki unumuzun üzerine de kabartma tozunu katıyoruz ve elimize yapışmayan bir kıvam alana kadar un ekleyerek yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi her zaman dediğimiz gibi ceviz kadar, biraz cevizden küçük ceviz kadar diyelim, parçalar alıyoruz ve çubuk yapıyoruz. Çubuğumuzun iki ucunu birleştirerek, biraz gevrek hamur olduğu için zor birleşebilir. Simit şekli veriyoruz. Yumurta akımızı şöyle bir çırpalım. Susamızı da şöyle döktükten sonra simidi önce yumurta akına, sonra da susama batırıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine bırakıyoruz. Evet, son simidimizi de yaptık. Şimdi yüz doksan derece fırına verebiliriz.
Anasonlu simidimiz fırından çıktı. Mis gibi kokuyor. on beş dakika pişti. Ama gene de kontrol etmenizi rica ediyorum. Şimdi güzelce bunu bir servis tabağına çıkaralım. Demli bir çay eşliğinde tüketelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde kolay bir ikram tarifi paylaştık. Anasonlu simitin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizi hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.